A primeira parte,
İlk yarı bence bizim için kaliteli bir oyundu.
na minha opinião, com qualidade, fizemos um jogo com qualidade, circulamos bem a bola, encontramos os espaços, saímos da pressão do adversário, contrariamos um jogo mais direto do adversário e a acabar a primeira parte tivemos a infelicidade de sofrer um golo.
Topu çevirebildik, istediğimiz boşlukları bulduk, rakibimizin yarattığı baskıyı kırdık. Fakat ilk yarının sonunda bir gol yiyip geri düşmenin mutsuzluğuyla içeriye girdik ki bence ilk yarı için haksız bir sonuçtu bu, adil bir sonuç değildi. İkinci yarıya tekrar kuvvetli bir şekilde başladık, pozisyonlar ürettik ve beraberliği yakaladık. Yaklaşık olarak 60.
O resultado injusto, verdade, muito injusto, na minha opinião.
dakikadan sonra oyunun birazcık düştüğünü düşünüyorum. İki takım için de birazcık kontrolsüz bir oyuna döndü.
Segunda parte, entramos fortes outra vez, criamos uma ou outra situação de golo, chegamos ao golo, empatamos
Çünkü iki takım da oyunu kazanmak istediğini gösterdi ama o dakikalardan itibaren oyun birazcık kumara döndü. İki takım için de kontrolü kaybetti diyebiliriz.
e depois o jogo, a partir dos 60 minutos, a partir mais ou menos dos 60 minutos, começou a partir-se, começou a tornar-se um jogo descontrolado, em que
Çok fazla faul oldu, oyun çok fazla durdu ve maçın kalitesi azaldı. Biz de yaptığımız değişikliklerle oyuna ilk yarıda göstermiş olduğumuz kaliteyi tekrardan koymak istedik. Tekrardan ilk yarıda yaptığımız gibi topu çevirebilmek istedik. Dediğim gibi iki takım da bugün kazanmayı çok istedi.
as duas equipas mostraram que queriam ganhar o jogo, mas não da melhor forma, porque o jogo tornou-se uma lotaria, não é?
Fakat bu bir noktadan sonra oyunun kalitesinin düşmesine ve iki takımın da organizasyonunu kaybetmesine sebep oldu. Ama oyuncularım bugün karakter gösterdiler, savaştılar, koştular, istediler.
Tornou-se uma lotaria porque jogo completamente.
Benim için maç bu şekildeydi.
Sorulara geçeceğiz ama lütfen sadece maçla ilgili ve yorum içermeyen net sorular rica ediyoruz. Buyurun.
Puan farkı 12'ye çıktı. Hocam bundan sonrası için ne düşünüyor? Puan farkı kapanabilecek durumda mı? Kapatabilir mi Fenerbahçe? Bir de İrfan Can oyundan çıkarken biraz söylendi, biraz tepki gösterdi. Hoca kendisiyle konuştu mu? Bununla ilgili bir şey söylemek ister mi?
Bizim şu anda yapmamız gereken şey tabii ki üstümüzdeki takımların da durumuna bakmak zorundayız şu an içinde bulunduğumuz durum sebebiyle.
Nós, sobre a Liga, nós temos que olhar, em primeiro lugar, temos que olhar para as equipas que estão à nossa frente. Portanto, a equipa que está acima de nós,
Dolayısıyla maçlarımızı oynayıp üstümüzdeki rakiplerin neler yaptığına bakacağız.
é essa equipa que nós temos que ultrapassar.
Ligde hala çok fazla maç var. Tabii ki kolay değil. Eğer haftada bir maç yapıyor olsaydık bizim için işler daha kolay olurdu.
Ter como objetivo ultrapassar já no próximo jogo.
Ama Galatasaray maçı sonrası Yunanistan'a seyahat ettik.
E depois, no jogo seguinte, olhar para cima e ir tentando recuperar posições.
Bir Avrupa maçı oynadık. Oradan döndük ve tekrardan oyuncularım bu maç için en iyi şekilde toparlanmaya çalıştı.
Ainda falta muita liga para jogar.
Tabii ki bu tarz sık takvimlerde toparlanmak kolay olmuyor.
É claro que é muito mais fácil preparar um jogo semana a semana, isso é muito mais fácil, mas nós jogamos ao Galatasaray, depois recuperamos, tentamos recuperar e saímos e viajamos para a Grécia.
Maçlara hazırlanmak kolay olmuyor. Eğer haftada bir maç yapıyor olsaydık işimiz daha kolay olurdu. O zaman maçlarda 90 dakika boyunca istediğimiz tempoyu sergileyebilirdik. Ama bugün dediğim gibi ikinci yarıda kalitemizi ve organizasyonumuzu biraz kaybettik. Oyuncularım yine karakter sahaya koydu, kazanmak istediler.
Depois voltamos a viajar para aqui,
İrfan Can'ın tepkisini görmedim, hiçbir tepkisini görmedim ama çok da normal diye düşünüyorum.
viemos da Grécia, tentamos recuperar outra vez para jogar este jogo.
Hiçbir oyuncu oyundan çıkarken mutlu olmaz çünkü takımına yardım etmek ister.
Portanto, em termos de preparação do jogo, não é fácil, é muito mais fácil quando se joga de semana a semana.
Ama sonuçta ben de bu takımın hocasıyım. Benim işlerimden biri de maç içerisinde ne tarz müdahaleler yapılmalı, kim girmeli, kim çıkmalı, bunlara karar vermek benim görevlerimden bir tanesi.
É muito mais fácil preparar um jogo, é muito mais fácil manter uma intensidade forte durante o jogo todo.
Bizim yapmamız gereken şey çalışmaya devam etmek, lig tablosunda mümkün olduğu kadar yukarılara çıkıp lidere yaklaşmak.
É claro que nós, na segunda parte do jogo de hoje, naturalmente, perdemos um bocadinho de qualidade.
Evet, şu anda dediğiniz gibi büyük bir fark var ama ligde de oynanacak çok maç var.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkürler.
Uçakla yolculuk yapabileceğiniz belli oldu mu? Uçakla yolculuk
Şu an haberim yok. Hava durumuna göre. Hava durumuna göre.
Ne kadar gideceksiniz?